İki pedaldan hepinize merhabalar. Bugün Mosso Cavalier Aero Claris'i inceleyeceğiz. Öncelikle bisiklete baktığımızda bizleri Aero Alüminyum 6061 serisi bir kadro karşılıyor. Az önce aynı bisikletin Sora setli olanını incelemiştim. Sora'da bisikletin kadrosu daha böyle parlak bir malzemeden üretilmişken Claris birazcık daha mat renkler tercih edilen bir tasarımda. Maşaya baktığımızda yine 6061 serisi alüminyum bir maşa var. O da siyah ve yeşilin hakim olduğu renklere sahip. Şöyle jantlardan devam edelim. Jant olarak Eclipse markasının alüminyum çift kant double butted. Gördüğünüz gibi birazcık da profili var. Şöyle ufak bir profil. Güzel görünen bir jantı var. Böyle siyahlı yeşilli bir tasarım olduğu için bisikletin kadrosunu tamamlamış. Mitas Siren X su tahliye kanallı yol bisikleti lastikleri de var. Zaten bildiğiniz gibi giriş seviye birçok yol bisikletinde Mitas Siren X tercih ediliyor. Bisikletin fiyatı 5300 TL. Böyle bir bisiklet için 2021 yılında 5300 TL'lik bir parayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Jant göbekleri Shimano RS300. Jant göbekleri gümüş renginde. Fakat bu gümüş rengi benim çok hoşuma gidiyor. Kadroyla bir alakası olmasa da rengin, benim her zaman gümüş rengi jant göbekleri çok hoşuma gitmiştir. Madem buraya geldik, vites sisteminden devam edelim. Vites sistemine baktığımızda arkada Shimano Claris arka aktarıcıyı görmekteyiz. Ruble olarak CSHG50 8'li bir rublemiz var ve dişli oranları ise 11-28. Bu bisiklet aero bir bisiklet olduğu için normalde düz yolda daha yüksek performanslara çıkmaya kullanılıyor. Bu bisikletin asıl amacı tırmanış değil. Bundan dolayı en büyük dişlisi 28 olan bir arka ruble tercih edilmiş. Ayna kola gelmeden önce zincirden bahsedeyim. Zincirde KMC'nin Z72 modelli zinciri. Ayna kola geldiğimizde bizleri yine Shimano Claris'in iki yapraklı bir ayna kolu karşılıyor. Ayna kolun dişli oranları ise 50-34. Şöyle göstereyim. Ön aktarıcı olarak da yine Shimano Claris tercih edilmiş. Zaten anlattığım gibi full Shimano Claris setli bir bisiklet. Fren bacakları V frenli bir bisiklet. Gördüğünüz gibi yine Shimano Claris fren bacakları tercih edilmiş.
Fren vites kollarına baktığımızda yine burada Shimano Claris'i görmekteyiz. Hem fren hem de şuralardan vites kolu görevinde. Eklip'in aero alüminyum gidonu burada var. Onun haricinde yine alüminyum gidon boğazı da Eklip'in, yani Mosso'nun kendi üretmiş olduğu bir marka. Aynı şöyle düşünün. Bildiğiniz gibi Kron'da da Zozo, işte Mozo falan böyle markalar var ya. Mosso da artık Eklip markasını üretiyor. Aero bir sele borumuz var. Bu sele borusunu indirip kaldırmak için şuradaki iki tane alyanı gevşetiyorsunuz ve seleyi yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Burada Eklip'in bayağı sert bir selesi var. Ortadan da havalandırma deliği var. Şimdi bisikletin üstünde gördüğünüz gibi bir pedal yok. Pedal ekstradan. Şuraya normalde takılı olarak geliyor. Şöyle göstereyim hatta. Gidon bandı ve pedal selenin altına takılı geliyor. Bisikletin üzerinde gelmiyor yıpranmasın diye ve kutuya konduğunda da yanlardan kutu darbe görmesin diye. Onun haricinde sizlere ne söyleyebilirim? Jant zaten bahsettim. Eklip. Bisikletin ağırlığı 11.4 kilogram. Aslında güzel bir ağırlık aero bisiklet için. Kablolar kadronun içinden gidiyor. Ve gördüğünüz gibi burada da arka teker biraz daha kadronun içine doğru gömülmüş ve aero bir tasarım oluşturulmuş. Bunun içinde kadronun şurasında farklı bir yassı bir tasarım uygulanmış. Bisiklet bu şekilde. Yakında bizim de bir bisiklet çekilişimiz olacak. O çekilişten haberdar olabilmek için hem aşağıdaki linkten Instagram hesabımı takip edebilir hem de YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.